Herkese merhaba tekrardan. Ben Kutal Tokul. İdea Teknoloji'de proje yöneticisi olarak çalışıyorum. beşinci yılın içindeyim. Daha önce de farklı bir şirkette yazılım mühendisi olarak çalışıyordum. Teknik taraftan geliyorum bu tarafa. Ee, ama mümkün olduğunca teknik terimlere girmeden akıcı bir sunum yapmayı düşünüyorum. Çünkü sona kaldığım için sona kalmanın da dezavantajları var. İnsanlar yoruluyor. Ee, bunu ben avantaja çevirip biraz da hızlanmak istiyorum. Bir de baktım böyle arada konuşmalar oluyor. Yalçın Bey'in özellikle o e, detaylı case'lerini dinlerken birçok sorunun olduğunu farkındayım. Herkes o soruları sormak istiyor. Ona da iyi bir zaman kalsın. O yüzden akıcı bir şekilde gitmeye çalışacağım. Ben e-İrsaliye'de proje yönetim süreci ve canlıya geçiş işlemlerini anlatacağım. Yani e-fatura, e-arşiv faturadan aslında çok da farklı değil bu süreçler. Ee, bazı teknik detaylar var, onlara değineceğim. Orada farklılıklar söz konusu. E-İrsaliye, VisionPlus e-İrsaliye, VisionPlus ürünümüzün içinde. Yani portalın e-fatura, e-arşiv fatura kullandığınız yerden e-İrsaliye'yi kullanabileceksiniz. Aynı menüler, farklı bir ortam şu an için düşünmüyoruz. Proje yönetim metodolojilerini de e, sıklıkla kullandığımız, etkin bir şekilde kullandığımız bir yeni bir projemiz olacak e-İrsaliye. Nasıl yararlanır? Yararlanma yöntemlerine önceki arkadaşlarımız da değindi Duygu Hanım. E, web servis entegrasyonu ile full otomatik entegrasyon yapabilirsiniz. Web servis entegrasyonu, kullandığınız E R P sisteminden dataların bizim VisionPlus sistemine otomatik akması anlamında. Aynı şekilde F T P veya S F T P yöntemi. Bunda da belirlenen bir klasöre e-irsaliye dosyanızı bırakırsınız. Biz de oradan alıp Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderebiliriz. Bunlar otomatik entegrasyon çerçevesinde düşünülebilecek entegrasyon yöntemleridir. Bunun dışında manuel dosya yükleme ve tamamen manuel giriş de söz konusu. Manuel dosya yüklemeden kasıt şu: Excel, C S V, X M L olarak VisionPlus portalına login olup oradan dosyanızı upload edebiliyorsunuz sisteme. Veya bunu da, yani benim irsaliye sayım çok az, manuel girmek istiyorum. Tamamen ekranları manuel doldurup da göndermeniz söz konusu. Burada entegrasyon yöntemlerinden biraz e, teknik detay vermem gerekirse web servis entegrasyonu ile X M L dosyası gönderebiliyorsunuz. Veya S A P kullanan çok sayıda müşterimiz var. I D O C da gönderilebiliyor. Microsoft Oracle'ın kendi formatları da varsa e, mapping konusunda o, o konularda da destek ver, verebiliyoruz. U B L yükleyebilirsiniz. E, e-İrsaliye'de Dispatch Advice tipinde U B L dosyası.
E, dediğim gibi F T P, S F T P klasörlerine de yine X M L veya I D O C veya U B L yüklemeniz mümkün. Gelen irsaliyeler içinde aynı şekilde eğer entegrasyon yapmışsanız E R P sisteminize gelen irsaliyeler aktarılır ama bu yani faturadan da biliyorum bunu çok e, müşterimiz tercih etmiyor. Genelde Vision Plus'tan kontrol etmeyi tercih ediyorlar. Yani otomatik gelen faturaların kendi E R P'mize akması yönünde fazla bir e, talep almadık açıkçası. Eğer U B L dosyası yükleyecekseniz U B L'e imzayı biz ekleyebiliyoruz. Dediğim gibi e-İrsaliye Excel, C S V, T X T formatında yükleyebiliyorsunuz. Manuel olarak portaldan da girebiliyorsunuz. Ee, ama manuel giriş yaptıysanız kendi E R P sisteminize de bu manuel girdiğiniz datayı işleyin ki uyumlu olsun. Şimdi canlıya geçiş sürecini şöyle kısaca üç adımda özetleyebiliriz. Yani biz e-İrsaliye'yi aldık, sözleşmeyi yaptık, geldik. Ne yapacağız şimdi? Şu üç adımı gerçekleştiriyoruz. Sözleşme sonrası yapılacak bir adım var. Analiz ve test süreci altında topladığımız bir adım var. Bir de canlıya geçiş işlemleri için yaptığımız bir adım var. Şunlara değinelim şimdi. Sözleşme geldi. Şöyle basit bir flow chart'ta şunu özetleyebiliriz. Yani bu yapıyı size anlatıyorum. Çünkü kafanızda eğer bu şablon oturursa bizim işleyişimizin de nasıl olduğunu bilirseniz hani bu entegrasyonu yapmak sizin için daha kolay olacaktır. Sözleşme geldikten sonra proje yöneticilerinden entegrasyon yönteminin nasıl olacağını görüşüyorsunuz. Yani sizin belli depo faaliyetleriniz olabilir, karışık irsaliye süreçleriniz olabilir. Henüz kafanızda bir şey oturmamıştır, bir netlik yoktur. Bunu yapılan telekonferanslar olur, yüz yüze toplantılar olur çerçevesinde yurt dışı I T ekipleriniz birçoğu var. Onlarla da görüşüyoruz. Ee, entegrasyon yöntemini seçiyoruz. Seçtikten sonra entegrasyon yöntemlerinden kastım o biraz önce bahsettiğim web servis, F T P olan yöntemler. Buna karar verildikten sonra seçilen yönteme uygun sizinle dokümanları paylaşıyoruz. Web servis entegrasyonu dokümanı, işte mapping dokümanı. E, zaten göstereceğim mapping dokümanımızı. Bunları da paylaşıyor olacağız sizinle. Bu dokümanlar çerçevesinde siz çalışmaları, I T birimleriniz çalışmalara başlıyor. E, birden fazla entegrasyon yöntemini kullanabilirsiniz. Yani web servisi seçtim, F T P'ye yükleyemez miyim? Excel atamaz mıyım bazı? Tabii ki atabilirsiniz. Yani birini seçmeniz diğerini kullanamaz anlamına gel-, gelmiyor. Ee, firma entegratörünü değiştirmek istiyorsa veya sadece tek bir formatta dosya üretiyorsa sözleşme öncesi uyumluluk kontrolü yapılmaktadır. Yani burada da şöyle bir durumla karşılaşabiliyoruz. Toplantılar yapılıyor, her detaylı konuşuluyor I T birimlerinden, genelde yurt dışı I T'lerinden oluyor. Biz bunu üretemeyiz diye bize dönüyorlar.
Şimdi bu durumda biz tabii müşterimizi çözümsüz bırakmak istemiyoruz. Çünkü biz platform bağımsız bir entegratörüz. Yani girip S A P'nin içinde, Oracle'ın içinde tamam biz yapıyoruz bunu demiyoruz. Biz bütün platformlardan datayı kabul ediyoruz ama belli bir şablonda kabul ediyoruz. E, bu noktada da S A P'ye destek veren, Oracle'a destek veren birçok partner söz konusu. İDEA'nın yapılarını biliyorlar. Oraya yönlendiriyoruz ve bu şekilde çözüm sağlıyoruz. E, analiz ve test süreçlerini yedi başlık altında topladık. Mapping, test, e-irsaliye tasarım, gelen e-irsaliye için iş akış süreci, I P tanımlama, eğitim, organizasyon, yazılım süreci. Yani tüm aslında yapılan e-irsaliye için yapılacak çalışma şu başlıklar altında özetlenebilir. Mapping süreci ne demek? Veri eşlemesi. Firma bazı dataları istenilen formatta sağlayamayabilir. Burada firmaya yardımcı olmak için veri eşlemesi süreci devreye girer. Siz bir data ürettiniz, bize gönderdiniz ama bu istenilen formatta olmayabilir. Mesela oraya sevk yazamıyorsunuz. Basit bir örnek vereyim. Farklı bir değer getirebiliyorsunuz. Biz oraya sizin adınıza sevk yazabiliyoruz. Veya farklı bir data olsun. Ben hep bu şekilde göndereceğim datamı. Mesela item unit code. Ee, biliyorsunuz evrensel unit kodları söz konusudur. Adet için mesela C altmış iki kullanılır. Sizin sisteminiz bu C altmış ikiyi gönderemiyor. Onun yerine A on gönderiyor diyelim. A on bize söylerseniz bu A onu gördüğünüzde hep bunu adet olarak eşleyebilir misiniz? Bu tip veri eşlemeleri de yapıp size verinizi dönüştürmek için yardımcı olmaya çalışan uzman bir ekibimiz var bu konuda. Test süreci nedir? Sizinle paylaştığımız web servis olabilir, F T P entegrasyonu olabilir. Artık kararınızı verdiniz, başladınız entegrasyona. Web serviste e, bağlantı testi, data gönderme, alma vesaire. Bu bizim test süreci olarak nitelendirdiğimiz bir süreç. E, test süreci paralelinde tabii tasarım ve iş akıcı süreçleri de yürütülebilir. Yani bunlar birbirinden tamamen bağımsız değil. Hepsinin bir arada yürüdüğünü düşünebilirsiniz. Tasarım süreci birçok e, müşterimiz bu tasarım süreci konusunda çok hassas. E, özel renk kodları falan belirleyenler var. Veya kendi irsaliyesini, matbu irsaliyedekini e-irsaliyeye aktarmak isteyenler var. E, bu konuda da gene bizim bir uzman ekibimiz var. Sizin istediğiniz tasarım çerçevesinde, kurallar çerçevesinde tabii her tasarım yapılır diye bir şey söyleyemiyoruz. Çerçevesinde, kurallar çerçevesinde bu tasarımı gerçekleştiriyoruz. Gelen irsaliyeler için aynı e-faturada olduğu gibi zaten buradakilerin, müşterimizin birçoğu e-fatura kullanıcısıdır. Aynı gelen e-faturada olduğu gibi e-irsaliyede de iş akışı sürecimiz söz konusu. Yani depolardan onay gerekiyor olabilir. Farklı kişilerin onaylıyor olması gerekebilir. Bütün bu süreci bize eğer kurgularsanız, bir dokümanda belirtirseniz bu gelen irsaliyelerinizin içinde iş akışını gerçekleştirebiliriz.
Bu da önemli bir süreç. Web servis entegrasyonu yapacaksanız eğer dış I P'nizin bizde tanımlı olması gerekiyor. Yani bunları genelde I T birimleri ilgilendirir ama işin sonucunda I P tanımlanmadığı zaman faturalar gitmez ve dolayısıyla sizi de ilgilendirmiş olur. Bu I P dış I P'sidir. Ee, neden bunu üstünde duruyorum? Uluslararası I T'si olan şirketler dış I P'yi hemen belirleyemeyebiliyor. Birçok şeyler oluyor. Hatta bununla ilgili toplantılar yaptığımız oluyor bizim. Netice itibariyle dış I P'nin bizim sistemde tanımlı olması lazım. Test ortamında böyle bir durum söz konusu değil. Canlı ortamda web servislerimize erişmek için sadece tanımlı I P'ler bizim web servislerimize erişebilir. Bu da canlıdan önce yapılırsa bu tanımlama, canlıya geçtiğinizde erişememe gibi bir durumla karşılaşmazsınız. Portal eğitimi, zaten Vision Plus'ı birçoğunuz biliyor ama e-İrsaliye için de ayrı bir eğitim almayı düşünüyorsanız bir adam gün süren bir portal eğitimimiz söz konusu. Tabii burada yazılım süreci de işin içine devreye girebilir. Sizin kendi firmanıza özgü irsaliye bazında bazı kurallarınız, bazı E R P'nizde farklı özellikler olabilir ve bunu bizden ta- talep edebilirsiniz. Eğer bu talep ettiğiniz istek yazılım birim, birimlerimiz ve e, direkt yazılım I T direktörümüzle beraber değerlendiriliyor. Eğer yapılması uygun görülüyorsa biz de uygulamayı buna ekliyoruz. Bizim için de aslında iyi oluyor. Uygulamayı zenginleştirmiş oluyoruz. Eğer yapılamayacak, uygulamanın altyapısına ters bir işleyişse bunun da yapılamama nedenini size belirtiyoruz. Canlıya geçiş işlemleri de mutabık kalınan tarihte, işte şu tarihte ben e-İrsaliye hizmetimi açmak istiyorum diye karşılıklı mutabık kalınıyor. Vision Plus'tan mali mührü aynı e-faturada, e-arşiv faturada olduğu gibi takıp hizmetinizi önceden imzalıyorsunuz e-İrsaliye'de de. Bir defaya mahsus bu işlem yapılıyor. Daha sonra biz imzalıyoruz. Ondan sonra sizin mali mührü e-İrsaliye için her irsaliyede kullanmanıza gerek yok. Biz sizin adınıza imzalama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Hizmet açılımı da bu şekilde, canlıya geçiş işlemleri de bu şekilde sağlanıyor. Ee, eğer direkt entegrasyon yöntemi kullanılıyorsa özel entegrasyon yöntemine geçmeden önce bu değişiklik gibi dilekçeyle bildirilmesi gerekmekte. Mali mührü de eğer yoksa almanız gerekiyor. E R P'den bağımsız bir entegrasyon olduğundan bahsettik. Her E R P'den biz datayı alabiliyoruz. Raporlama, Vision Plus'ta iyi bir raporlama sistemimiz söz konusu ama ekstra rapor talepleriniz olursa da bunları değerlendiririz. Tut sürükle bırak yöntemleriyle Vision Plus'tan rapor çekmeniz mümkün. Toplu ve tek olarak irsaliyelerinizi yazdırabilirsiniz. Arşivleme ve sınırsız saklama alanı irsaliye için size sunuyoruz. İrsali, gelen irsaliyelerinizi, giden irsaliyelerinizi Vision Plus'tan sorgulayabilirsiniz.
Ve workflow detaylarına değindim. Kısmi kabul, kısmi red gibi yetki seviyesinde e, role göre kurallara bağlanabilir. Çok detaylı iş akışı olan müşterilerimiz mevcut. İrsaliye içinde eğer sizin detaylı bir iş akışınız söz konusuysa bunu da gerçekleştirebiliriz. Özelleştirilebilir e-irsaliye tasarımından bahsettik. İrsaliyeye dosya ekleyebiliyorsunuz. Dosya üzerine not düşebiliyorsunuz. Satır bazında kısmi kabul, kısmi red olanağınız var. Çoklu kullanıcı desteği, istediğiniz kadar kişiyi tanımlayabiliyorsunuz yetki seviyesinde. Alt şubeleriniz varsa gene Vision Plus'tan şube tanımlayabiliyorsunuz. Tek kullanıcı ekranından birden fazla firma takibi yapılabiliyor. Şubeler arasında çok rahat geçiş söz konusu, tekrar login olmadan. E-posta hatırlatma sistemlerimiz var, uyarı sistemlerimiz var. E, kurallar dahilinde irsaliye numaralarını da otomatik biz üretebiliriz sizin adınıza. Ama otomatik biz üretirsek tabii gelip onu bizden almanız lazım. E R P sisteminize işlemeniz lazım o numarayı. Kare kod ekleyebiliyoruz irsaliyenize. Biz ekleyeceğiz. Bununla ilgili sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Kare kodun içinde de U I D bilgileriniz olacak. Mali mührünüze dediğim gibi gerek yok çünkü biz imzalıyoruz. Otomatik hızlı imzalıyoruz. Ee, otomatik kayıtlı kullanıcı adres defteri, müşteriniz eğer adres defterinde varsa otomatik biz oradan getiriyoruz. Bütün o bilgileri otomatik bir şekilde Vision Plus'ta biz doldurabiliyoruz. Teknik entegrasyon. Dediğim gibi mapping dokümanımız bu şekilde. Bunu yeni güncelledik. Üzerinde çalıştık. Bunun aynı şekilde İngilizcesi de mevcut. Yurt dışı ekiplerinizle paylaşacaksanız e, sizinle bunu, zaten bu dokümanları seminerden sonra paylaşacağız. Bu mapping dokümanın bir kısmı. Mapping dokümanın ana hatları şu şekilde. İrsaliye ana verisi, irsaliye düzenleyen şirketin bilgileri, irsaliye müşteri detayı, irsaliye ürün detayı, irsaliye gönderi detayı ve açıklama detayı olmak üzere altı ana başlıkta oluşuyor. Burası ana verisi. Bu mapping şu şekilde: alan adı, alan açıklaması, veri tipi, zorunluluk var mı yok mu ve ekstra bilgiler. Mesela dispatch number, alan açıklaması e-irsaliye numarasıdır. Veri tipi string tipinde on altı karakter alabiliyor ve e, formatı da şu. Yani bunun aynısının İngilizcesi var. Dolayısıyla e, çok faydalı olacağını düşünüyoruz bu dokümanın. Ve örnek bir X M L formatı bu ekranda gördüğünüz. Bunu dört slaytta birleştirdik. Önemli olduğunu düşünüyoruz çünkü. Burada gördüğünüz her alan kesinlikle irsaliye dosyanızda olması gereken zorunlu şeyler değil. Yani yanlış anlaşılmasın. Biz burada en çok kullanılabilecek senaryo, yani sıklıkla ne olabilirin üzerinden çıkarak alanların hepsini doldurduk. Arada opsiyonel olan alanları boş bırakabilirsiniz. Yalnız böyle şöyle sorular geliyor.
E, bizimle sadece zorunlu olan alanları paylaşabilir misiniz X M L'ini? Aslında bu çok doğru bir düşünce değil. Eğer datanız E R P'nizde bu data varsa X M L'e yazmanız öneriliyor. Yani sadece opsiyonelse bunu geçelim, sadece zorunlu alanları dolduralım mantığı doğru bir mantık değil. Burada X M L'de gördüğünüz üzere şu kısım header, başlık kısmı diye nitelendirebiliriz. Fatura numarası, senaryo tipi. Bu senaryo tipi ve dispatch advice type code temel irsaliye ve sevk olarak sabit şu aşamada. Sabitse niye bunu buraya yazıyoruz diye soran müşterilerimiz oluyor. Bu ileride buraya eklemeler söz konusu. Matbudan dönüşen e-irsaliye biraz önce de e, anlatıldığı gibi matbudan dönüşen irsaliyeler olduğu zaman o zaman buralara farklı tipler geleceği için e, şu an sadece sabit olan iki veri burada tutuluyor. Ama bunlar ileride zenginleştirilecek. İrsaliyenin tarihi, zamanı, siparişe bağlıysa bu irsaliye onun tarihi, zamanı, faturaya bağlıysa referans bilgileri, e, para birimi. Bu kısımda da supplier bilgileri, şurası sizin şirketinize ait bilgiler. E, mal ayrı bir depodan çıkıyorsa depo bilgileri. Yani e, sizin merkeziniz Sarıyer'dedir, mal Gebze'dedir. Gebze'deki depodan çıkıyorsa şu agent kısmına deponuzun bilgilerini yazacaksınız. Gebze'deki bilgileri yazacaksınız. Deliver Customer Party de alıcı bilgileri oluyor. Alıcının bilgileri buraya giriliyor. Alıcının deposu da aynı sizde olduğu gibi farklı bir lokasyondaysa buraya da Agent I D alıcı depo bilgilerini yazıyorsunuz. Shipment, teslimatı yapan taşıyıcının bilgileri. Bu bilgiler, bunda arada opsiyonel olan alanlar söz konusu, biraz önce de söylediğim gibi, ama varsa bu datayı doldurmanız e, tavsiye edilmekte. Dediğim gibi shipment'la ilgili teslimatı yapan bilgiler bu alana yazılıyor. Bu alanları doldurabilirsiniz. İrsaliye satır bilgileri, artık line'a geçtik. Dispatch line bazındayız. İrsaliye satır ürün bilgileri bu kısımda yazılıyor. Biraz önce örnek verdiğim item unit code mesela C altmış iki adet anlamında. İşte varsa item name, işte seller item code, buyer item code. Mesela sizin o ürün için siz bir kod tutuyorsunuzdur ama müşteriniz farklı bir kod tutuyordur. Buraya da onları yazabilirsiniz veya evrensel olarak bir kodu vardır onun, onu da yazabilirsiniz. Yani İlknur Hanım da söyledi, bin taneden binden fazla alan söz konusu. Bunların hepsini bilmenize gerek yok ama önemli olan kullanmak istedikleriniz varsa bunu buraya eklemeniz söz konusu. Order line reference, sipariş belgesi sıra numarası, sipariş belgesindeki sıra numarası irsaliye satırı bazında referans gösterilebilir. Yani size bir sipariş geldi. Oradaki sipariş belgesinin satırı hangi satırsa buradaki irsaliyeye referans gösterilebiliyor. Yani sipariş belgesinin üçüncü satırındaki e, on adet defter bilgisi sizin irsaliyenizin birinci satırında olabilir.
Siparişle ilgili faturaya irsaliye kalemi bazında da referans gösterilebilir. Yani dediğim gibi e, bunun bir faturası var. Üçüncü sizin e, dispatch line'ınızda, ürün satırında, dispatch line satırında, üçüncü satırda onunla ilgili fatura varsa, bu ürünle ilgili fatura varsa o faturada burada referans gösterilebiliyor. Son olarak da bir matbu irsaliye ile e-irsaliye tasarımlarını yanına koyduk. Ya tabii bu sadece bir kafanızda canlansın diye konulmuş bir matbu irsaliye örneği. Çok detaylı, çok değişik matbu irsaliyeler olabilir ama genel hatlarıyla bunlardan oluşuyor. İşte bir numarada mesela matbu irsaliyede e, sizin şirketinizin bilgileri burada aşağıda yer almış. E-irsaliyede bizim tasarımımız da burada yukarıda yer alıyor. İşte iki, e, bu ürün satırları, işte alıcı bilgileri, burada e, header part'ta bulunan bilgiler, irsaliye tarihi, zamanı, GİB'in logosu altında da e-irsaliye yazıyor. Bu da sizin kare kodunuz. Bunu tasarımınızda istediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi soru cevap kısmına geçebiliriz.
Soru cevap kısmına başlıyoruz.